Bir an düşün. Gündelik bir yürüyüştesin. Havanın sıcaklığı tenine hafifçe değiyor, sokaktaki sesler birbirine karışmış, dalgınsın. Belki de zihninde başka bir şey var. Tam o sırada gözlerin bir başkasınınkiyle buluşuyor. Ne selam var, ne söz. Ama içinden geçen o his tarif edilemez. Kalbinin ritmi değişiyor. Bir fısıltı duyuyorsun sanki. Çok derinden ve çok gerçek. İşte bu, o fısıltıyı bastırıyor musun? Yoksa merakla takip mi ediyorsun? Arzu genellikle böyledir. Yüksek sesle bağırmaz, önce fısıldar. Ve çoğu zaman biz o fısıltıyı duymamayı tercih ederiz. Çünkü arzu sadece bir duygu değildir. Aynı zamanda yasaktır, korkutucudur, tanımsızdır. Arzuyu hissettiğimizde ona dair her şeyin üzerini örtmeye çalışırız. Bir bakış, bir düş, bir film sahnesi, bir dokunuş anı. Bazen uyanıkken, bazen uykuda ama daima içimizde yankılanan bir şey. Peki bu yankı nereden gelir? Neden bazı şeyler bizi diğerlerinden daha çok etkiler? Neden bazı arzular yanlış, ayıp, tehlikeli olarak kodlanmıştır? İşte bu soruların peşinden gitmeye karar verdiğimizde yolculuğumuz başlar. Çünkü arzu sadece bir dürtü değil, insan olmanın en derin göstergelerinden biridir ve bastırıldıkça daha çok büyür, daha çok içe çekilir. Freud'a göre insan zihni üç temel katmandan oluşur. İd, ego ve süperego. İd, en ilkel benliğimizdir. Doğrudan, filtresiz, saf arzudur. İstiyorum, şimdi, der. Ego, gerçeklikle aramızdaki köprüdür. Şartları değerlendirir, zamanı gözetir. Süperego ise toplumun, ailenin, dinin, geleneklerin içimize yerleştirdiği yasakçı sestir. Bu ayıp, bu yanlış, bu yasak, der. Şimdi düşün. Bir gün metroda tanımadığın biriyle göz göze geliyorsun. İd fısıldar. Konuş, yaklaş, hisset. Ego devreye girer. Uygun değil, belki de yanlış anlar. Süperego ise daha keskin bir sesle bağırır. Kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Ve sen orada durur, hiçbir şey yapmazsın. Ama için titremiştir artık. Bunu bir kere değil, belki de günde yüzlerce kez yaşarız. Ve çoğu zaman farkında bile olmayız. Arzunun en tehlikeli yanı bastırıldığında kaybolmamasıdır. O sadece görünmez bir köşeye çekilir. Kılık değiştirir. Başka duygu kılığında ortaya çıkar. Sinir, kaygı, utanç, huzursuzluk. Bazen bir rüyada yüzeye çıkar, bazen durduk yere yükselen bir öfkede.
Bu yüzden arzu dediğimiz şey yalnızca cinselliğe indirgenemez. Bu, yaşam enerjisidir, hareket etme isteğidir, yaratma arzusudur. Fakat toplum ve kültür bu enerjinin üzerine tonlarca ağırlık bindirir. Özellikle kadınlarda. Küçüklüğümüzden beri duyduğumuz şu sözleri hatırlayalım. Kızım, öyle gülme. Utanmıyor musun öyle bakmaya? Aklından kötü şeyler geçirme. Peki bu sözlerle büyüyen biri arzuyu nasıl özgürce ifade edebilir? Birçok kişi arzunun yalnızca fiziksel bir dürtü olduğunu sanır. Ama aslında o, insanın kim olduğuna, neyi bastırdığına ve hangi parçalarını reddettiğine dair bir aynadır. Bize ait olan ama görmezden geldiğimiz bir parçadır. Bu yüzden arzu aynı zamanda gölgedir. Jung'un tanımıyla gölge, kimliğimizin reddedilen kısmıdır. Bastırdığımız her şey gölgeye karışır ve bastırılmış bir arzu zamanla hem gölgede büyür hem de gücünü artırır. Şimdi sana basit ama güçlü bir soru soracağım. Seni en çok heyecanlandıran yasak ne? Bu sorunun cevabı seni korkutuyorsa tam da oradan başlamalısın. Çünkü arzu sadece seni kışkırtan bir dürtü değil, aynı zamanda seni iyileştirecek bir pusuladır. Eğer dinlemeyi öğrenirsen, eğer kaçmak yerine yüzleşirsen. Arzunun ilk fısıltısını duyduğun an aslında kendi yolculuğuna ilk adımı attığın andır. Ve şimdi belki sen de bu fısıltıyı duyuyorsun. Kalbin biraz daha hızlı atıyor olabilir. İçinde tam olarak adını koyamadığın bir şey kıpırdanıyor olabilir. İyi bak, çünkü o his senin bastırılmış benliğinden bir mesaj taşıyor. Bazen bir rüya görürsün. Öyle canlıdır ki uyanınca hala içinde bir sıcaklık kalır ya da tam tersine bir ürperti. Ne anlama geldiğini bilmezsin. Belki bir yabancıyla karşılaştın, belki yasak bir şey yaptın. Belki de sadece bakıştınız. Ama bir şey vardı o rüyada. İsmini koyamadığın ama derinlerde tanıdığın bir şey. Peki hiç düşündün mü? Bu rüya nereden çıktı ve neden seni bu kadar etkiledi? Arzu, bastırıldığında yok olmaz. Aksine daha da güçlü hale gelir. Sadece sahneden çekilir ve perde arkasında başka kılıklara bürünür. Rüyalarda karşımıza çıkar. Düşüncelerimizde, tepkilerimizde, hiç beklemediğimiz anlarda patlak veren duygularda. Ve biz çoğu zaman bu sessiz patlamayı anlamlandıramayız. Sigmund Freud'un bu konudaki uyarısı oldukça nettir. Bastırılmış arzu bilinç dışına itilir. Ama orada uyumaz. Kılık değiştirir. Kimi zaman bir karabasandır. Kimi zaman sinirli bir suskunluk. Kimi zaman nedensiz bir gözyaşı. Çünkü zihnimiz arzunun enerjisini tutabilecek kadar geniş değildir. O enerji bir çıkış arar ve bulamazsa içimizde birikir.
Sonra ne olur biliyor musun? Hiçbir şey yaşanmıyormuş gibi görünen bir günde ansızın bir şarkı seni darmadağın eder. Hiç ilgi duymadığın birine tek bir kelimesi yüzünden tutunursun. Bir film sahnesinde gözlerin dolu verir. İşte o anlarda arzunun gölgesi devreye girmiştir. Bastırılmış olan geri dönmüştür. Ama bu hep kötü müdür? Hayır. Çünkü işte burada insan zihninin en muhteşem savunma mekanizması devreye girer. Sublimasyon. Freud'un bu kavramı bastırılmış arzunun daha kabul edilebilir, yaratıcı ve toplumsal olarak onaylanan bir forma dönüştürülmesini ifade eder. Yani sen tutkunu birisine anlatamadığında yazıya dökersin. Birine sarılamadığında resim çizersin. Anlatamadığın arzunu melodilere dönüştürürsün. Ve o bastırılmış enerji kelime olur, renk olur, nota olur. Düşünsene, bir romanın içine gizlenen tutkulu bir karakter, belki de yazarının asla dile getiremediği bir arzudur. Bir ressamın tablolarında sürekli tekrar eden kırmızı, belki de bastırılmış bir özlemden başka bir şey değildir. Bir piyanistin gece boyunca çaldığı tek bir parça, kim bilir hangi saklı hissin yankısıdır. Belki sen de fark etmeden bunu yapıyorsun. Bir anda yazmaya başlıyorsun. Bir şarkıyı defalarca dinliyorsun. Bir karaktere takılıp kalıyorsun. Çünkü arzu çıkmak ister. Ve onu doğrudan yaşamıyorsak bilinç dışımız yaratıcı yollar arar. Ama burası tehlikeli bir sınıra da açılır. Eğer bu yaratıcı dönüşüm sağlanamazsa arzu karanlığa çekilir ve orada çürümeye başlar. Bu çürümüş arzular zamanla kaygı bozukluklarına, öfke patlamalarına, depresyona dönüşebilir. Çünkü bastırılan her şey bedende kendine bir yer bulur. Omzunda taşırsın, kalbinde sıkışır, boğazında düğümlenir ve zamanla kendine bile yabancılaşırsın. Peki çözüm ne? Yine aynı soruyla başlayabiliriz. Sen arzunu bastırıyor musun yoksa dönüştürüyor musun? Bir gün bir hikaye yazmaya başladığında, kelimeler birikmiş içten döküldüğünde, ağladığında ve sonunda rahatladığında, işte o an bastırılmış arzunun yaratıcıya dönüşme anıdır. Ve evet, bu bir dönüşüm biçimidir. Çünkü arzu seni yok etmek zorunda değil. Doğru yöne çevrildiğinde seni yaratabilir de. İşte bu yüzden bazı insanlar yazdıkça iyileşir. Bazıları dans ettikçe, bazıları besteledikçe. Çünkü içimizde bir enerji vardır ve bu enerji inkar edildikçe değil, dönüştürüldükçe iyileşir.
Bu yüzden içinden gelen yaratma dürtüsünü ciddiye al. Belki sadece bir günlük yazıyorsun ama aslında bastırılmış arzunun sesini duyuyorsun. Şimdi dur ve sor kendine. Bugüne kadar neyi bastırdım ve bunu hangi yaratıcı biçimde dönüştürebilirim? Belki sen de içindeki o fısıltıyı melodilere dökebilir, renklerle anlatabilir ya da sözcüklere dönüştürebilirsin. Çünkü rüyalarda saklanan arzu günün birinde bir cümlede uyanabilir. Bazı duygular vardır, ne kadar susturursan sustur. Bir bakışta, bir rüyada, bir film karesinde seni ele geçirir. İşte Carl Gustav Jung'a göre bu duyguların saklandığı yer zihninin derinliklerinde değil, ruhun gölgelerinde yatar. Orası sessizdir. Unutulmuş anılar, bastırılmış arzular ve inkar ettiğin parçaların mezarlığı gibidir. Ama aynı zamanda kendinle yüzleşmenin ve bütünleşmenin de tek kapısıdır. Jung'un gölge arketipi kişinin bilinçli benliğinin kabul etmediği her şeydir. Ve arzu en sık gölgede kalan, en çok bastırılan ama en güçlü varlıktır. Düşünsene, yıllardır bastırdığın bir arzu aslında içindeki eksik parçayı tamamlamak için orada olabilir. Sen onu utanç, ayıp, tehlike diye yaftalamışsındır. Ama belki de o seni gerçek kendine götürecek köprüdür. Jung, insanın bütünleşmesi için gölgesiyle yüzleşmesi gerektiğini söyler. Çünkü kabul etmediğimiz her şey bizi yönetmeye başlar. Ve bu bastırılmış parçalar kontrolsüz anlarda gün yüzüne çıkar. Uykularımızda, öfkemizde, kıskançlığımızda, anlamsız hüzünlerde. Peki gölgemizde ne vardır? Korkularımız, özlemlerimiz, itiraf edemediğimiz arzular ve çoğu zaman kendimize bile söyleyemediğimiz kimlik parçaları. Jung'un bir diğer önemli kavramı ise anima ve animus. Anima, erkeğin içinde bastırdığı dişil yönü. Animus, kadının içindeki erkeksi kuvveti temsil eder. Bu iki enerji dengede değilse, kişi arzularını ya bastırır ya da sapkınlaştırır. Animayla teması kopan bir erkek, arzusunu sadece fiziksel haz olarak görür. Animusu bastıran bir kadın, arzusunu ifade etmekten korkar. Ya utangaçlaşır ya da kontrolsüzleşir. Şimdi dur ve sor kendine. Benim içimdeki dişil ya da eril enerji ne durumda? Hangi yönümün sesini susturdum? Hangi enerjiyi içimde reddettim? Bu sorular sadece psikolojik değil, ruhsal sorulardır. Çünkü Jung'a göre insan sadece akılla değil, kolektif bilinç dışı ile de şekillenir. Yani sende uyanan bir arzu sadece sana ait olmayabilir. Binlerce yılın mitlerinden gelen bir ses olabilir. Bak mitolojiye.
Her hikayede, her kahramanda arzu vardır. Ve o arzu yüzünden kahraman ya kendini kaybeder ya da kendini bulur. Örneğin Psyche ve Eros. Psyche tanrısal aşkı yaşamak ister ama bir şart vardır. Eros'un yüzünü göremeyecektir. Merakına yenik düşer, sevgilisini görmek ister ve lanetlenir. Ama bu lanet onun yıkımı değil, dönüşümüdür. Kendi içsel yolculuğuna çıkar, sınavlardan geçer, acılar çeker ve sonunda tanrıçaya dönüşür. Bu hikaye sadece mitolojik bir masal değil. Senin arzunla kurduğun bağın metaforudur. Sen de belki bir Eros'a aşık oldun. Ama bakmaya cesaret edemedin. Arzunu reddettin, bastırdın. Ya da tam tersi, gözünü kırpmadan peşine düştün ve yandın. Her iki durumda da hikaye seni kendine doğru çağırır. Çünkü arzu sadece bedensel değil, aynı zamanda ruhun uyanışıdır. Ve bu uyanış her zaman acısız değildir. Zira gölgene bakmak demek, o karanlık kuyunun içine eğilmek demektir. Orada yalnız kalabilirsin. Kendinden korkabilirsin. Ama işte tam orada arzunun gerçeği yatar. Bastırılmış arzuların, reddettiğin yönlerin, kabul edemediğin özlemlerin ve onları kabul ettiğinde arzu seni dönüştürmeye başlar. Sadece bir şey istemekle kalmazsın. O arzuyla ne yapacağını da öğrenirsin. Yazarsın, yaratırsın, kendini yeniden kurarsın. Tıpkı Psyche gibi o ilk ihlalin ardından kendi yolculuğuna çıkarsın. Ve o yolculuk seni bazen yalnızlığa, bazen hayal kırıklığına, bazen de beklenmedik bir bütünlüğe götürür. Ama sonunda fark edersin ki arzu sadece seni yakmak için değil, seni inşa etmek için de var. Ve bu fark ediş seni içsel bir olgunluğa taşır. Arzunun gölgesine bakmaya cesaret ettiğinde artık o seni yönetemez. Sen onu tanırsın, onunla konuşursun ve belki ilk kez kendinle barışırsın. Sinemada bazı sahneler vardır. Bir bakış, bir duraksama, karanlık bir odada yakılan sigaranın dumanı. Gözle görülmez ama içgüdüsel olarak hissedilir bir şey döner sahnenin içinde. Ve sen izleyici olarak bir şeyin yaklaşmakta olduğunu sezersin. Ama ne? Aşk mı? Tehlike mi? Yoksa bastırılmış bir arzu mu? İşte sinema. Tam da bu sınırda yaşar. Söylenmeyenlerin anlatıldığı yer. Arzunun doğrudan ifade edilemediği ama bakışlarla, ışıkla, sessizlikle fısıldandığı bir sanat. Bu yüzden sinema, insan ruhunun karanlık sularını anlamak için en güçlü aynalardan biridir. Düşün, Black Swan. Nina, mükemmel olmak isteyen genç bir balerindir. Dışarıdan bakıldığında disiplinli, saygılı, sessiz. Ama içinde bastırdığı bir güç vardır. Daha doğrusu bir arzu. Hem sanata, hem cinselliğe, hem de kendine yönelen bir dürtü. Bu bastırma hali öyle derindir ki Nina rolünü tamamladığında kendini de kaybeder. Zirveye ulaşırken deliliğin eşiğine gelir ve biz izleyiciler onun iç dünyasında kayboluruz. Çünkü Nina sadece bir karakter değil, aynı zamanda biziz. Toplumun beklentilerine sıkışmış, arzularını bastıran, kusursuz olmak zorunda hisseden biz. Sinemada arzu çoğu zaman bir simgeyle temsil edilir. Göz, maske, ayna, kilitli kapılar. Tüm bu semboller aslında içimizde bastırılmış olanın görsel karşılıklarıdır. Mesela Eyes Wide Shut. Stanley Kubrick'in bu unutulmaz filminde karakterler maskelerle gizlenmiş bir dünyaya girer. Fiziksel arzunun sınırları ile ahlaki normlar arasındaki çizgi bulanıklaşır. Film boyunca ışık gölgeyle dans eder. Sahneler doğrudan değil dolaylı anlatır arzuyu. Ve biz izlerken kendi maskelerimizi düşünmeye başlarız. Sinemanın gücü tam da budur. Sana doğrudan arzu budur demez. Ama seni bir odaya alır, ışığı biraz kısar ve fısıldar. Peki sen ne hissediyorsun? Yine bir başka örnek, Fatal Attraction. Kısa bir yakınlaşma tüm bir hayatı alt üst eder. Bir bakış, bir gece ve sonrası arzunun kontrol edilmediğinde nasıl bir felakete dönüşebileceğini anlatır film. Ve izleyici olarak biz sadece karakterin yaptıklarına değil, kendi sınırlarımıza da bakarız. Kaç kez benzer bir durumda bulunduk? Kaç kez o ince çizgide durduk? Ama sadece erotik filmler değil, dramlar, bilim kurgu yapımlar, hatta animasyonlar bile bu temayı işler. Arzu sadece cinsel ya da romantik değildir. Görünmek istemek de bir arzudur. Özgürleşmek, kendini göstermek, birinin ilgisini çekmek. İşte Pixar'ın bile bazı yapımlarında bu arzular simgesel olarak yer alır. Inside Out gibi bir filmde karakterin duygularının çatışmasında bastırılan istekler çocukça görünen ama çok derin temsillerdir. Peki neden? Çünkü her hikaye biraz da bastırılmış arzunun hikayesidir. Karakterler ya bu arzuyla yüzleşir ya da ondan kaçar. Ve biz izlerken onların değil aslında kendi hikayemizi takip ederiz. İzleyici olarak biz Nina'nın bastırılmış arzularında kendi utancımızı, Eyes Wide Shut'taki maskelerde kendi rollerimizi, Fatal Attraction'daki kırılma anında kendi kaygılarımızı buluruz.
Sinemada karakterlerin arzuları kontrolsüzleştiğinde trajediler doğar. Ama bu trajediler aynı zamanda dönüşümün de kapısını aralar. Çünkü sinema sadece izlenen bir şey değildir. İçsel deneyimi tetikler, unuttuğumuz duyguları uyandırır ve bastırdığımız arzuları bir anda su yüzüne çıkarır. Belki sen de bir film izledin ve anlam veremediğin bir şekilde etkilendin. Bir sahnede donup kaldın. Kalbin hızlandı. Ama neden olduğunu bilemedin. İşte orası arzunun sessizce seni dürttüğü yerdir. Ve o dürtü seni korkutmak için değil, uyandırmak için vardır. Sinemanın bu yönü Jung'un gölge kavramıyla doğrudan bağlantılıdır. Çünkü sinema gölgemizi perdeye yansıtan bir projektördür. Ve biz o karanlık figürleri izlerken kendimizle yüzleşiriz. Şimdi dur ve kendine sor. Hangi film seni sebepsiz yere sarsmıştı? O sahnede aslında bastırdığın neyi gördün? Ve o günden sonra içinden bir şey değişti mi? Belki de arzu seni bir karakterin gözünden yakaladı ve hala o sahneyi unutmuyorsun. İşte bu bastırılmış duygunun sinemadaki yankısıdır ve belki seni bir sonraki aşamaya hazırlıyordur. Kendinle yüzleşme. Arzu, bastırıldığında seni içten içe kemiren ama tanındığında seni baştan yaratabilecek bir güç. Bu gücü inkar etmek, bir çiçeği toprağın altına gömmek gibidir. Evet, görünmez olur ama büyümeye devam eder. Ve bir gün çatlatır seni içten içe. Ya karanlık bir patlamayla ya da ışıklı bir dönüşümle. Burada bir hikaye anlatmak istiyorum. Kurgu gibi görünebilir ama gerçekte hepimizin içinde bir parça taşıdığı bir hayat bu. Zeynep. Küçük bir kasabada büyümüş, sessiz, içine dönük bir kız çocuğu. Ailesi için terbiyeli, uslu ve temiz olmak kutsal kurallardı. Evde ne aşk konuşulurdu, ne beden, ne de istek. Zeynep ilk kez kendine dokunmak istediğinde kendinden korktu. İlk kez biriyle göz göze geldiğinde kalbi çarptı ama yüzü utançla kızardı. Bedenine yabancıydı, isteklerine düşmandı ve zamanla arzuyu şeytanlaştırdı. Genç bir kadın olduğunda bile sevgilisine sarıldığında içi titriyordu. Sevgiyle arzu arasında bir savaş vardı iç dünyasında. Seviyorsam arzulamamam gerek. Arzuluyorsam kirliyim. Bu sesi kim öğretmişti ona? Cinsellik ona göre hep bir sınavdı. Haz değil, ceza değilse bile görevdi. Ve yıllar geçtikçe Zeynep'in bedeninde değil, ruhunda bir donukluk oluştu. Gülümsemesi eksikti, sesi cılızdı, gözlerinin içi sönüktü. Ama dışarıdan bakınca her şey normaldi. İyi bir işi vardı. Bir ilişki içindeydi.
Toplumun çizdiği tüm kutulara tik atılmıştı. Ta ki bir gece hiçbir şey olmamışken ağlamaya başlayana kadar. Sebepsizce, sessizce, durduramayarak. İşte o gece bir şey kırıldı içinde. Belki de o bastırdığı ilk fısıltı artık çığlık olmaya karar vermişti. Bir arkadaşı, "Terapiye gitmeyi hiç düşündün mü?" dediğinde ilk tepkisi utanç oldu. Ben deli değilim. Ama sonra düşündü. Ya aslında deli olan, bastırılmış arzularımla yaşadığım bu hayatın ta kendisi ise? Ve terapiye başladı. İlk haftalar zordu. Sustukça sustu. Konuşmaya çalıştıkça boğazı düğümlendi. Ama sonra küçük bir şey oldu. Psikoloğu ona şöyle dedi. Arzu bir suç değil, bir enerji. O gece Zeynep ilk kez yıllardır ertelediği bir şeyi yaptı. Boyalar aldı. Bir tuvali yere koydu. Ve hiçbir şey düşünmeden sadece renkleri döktü. Kırmızı, siyah, gümüş, tutku, korku, utanç. Hepsi aynı anda döküldü. Ve o an ilk kez hafiflemiş hissetti. Zeynep'in yolculuğu bir mucize değildi. Zaman aldı. Kendini tanımayı, arzularını yargılamamayı ve belki de en zoru o arzularla konuşmayı öğrendi. Bedenini tanıdı. Neyi sevdiğini, neyi istemediğini öğrendi. Partneriyle konuşmayı, sınır koymayı, yönlendirmeyi denedi. Bazen korktu, bazen geri çekildi. Ama her defasında daha da büyüdü. Ve bir gün fark etti. Artık birini arzuladığında suçluluk duymuyordu. Kendini bastırmadan ifade edebiliyor ve bu ifade onu daha da derinleştiriyordu. Zeynep artık sadece arzularını kabul etmiyordu. Onlarla dost olmuştu. Şimdi sıra sende. Sen bastırdığın arzularla ne yaptın? Yok saydın mı? Yoksa inkar ettikçe onlar seni yönetmeye mi başladı? Bu fısıltılara kulak vermeyi hiç denedin mi? Çünkü arzu sadece tenin değil, ruhun açlığıdır. Ve onu yok saymak, kendini yok saymaktır. Sabah kalktığında bedenini nasıl hissediyorsun? Gün içinde seni harekete geçiren şeyler ne? Biriyle konuşurken gözlerin kaçıyor mu yoksa bakıyor musun? Bir şey istediğinde yüksek sesle ifade edebiliyor musun? Bunların hepsi arzunun küçük işaretleridir. Ve eğer gözlemlemeye başlarsan arzun seni yönetmez. Sen ona yön verebilirsin. Yaz, çiz, konuş, ifade et ama bastırma. İnsanlık olarak arzuyu uzun süre suçladık. Ona ayıp, günah, utanç dedik. Ama şimdi yeni bir dil kurmanın zamanı. Arzu sana yanlış bir şey yaptırmak için değil, sana kim olduğunu hatırlatmak için var. Ve eğer bu sesi bastırmazsan, o fısıltı seni kendi gerçeğine götürebilir.
Bu videodan sonra arzunun bir düşman değil, bir pusula olabileceğini kabul edebilecek misin? Yoksa yine o kapıyı kapatıp eski sessizliğine mi döneceksin? Seçim senin.